Çok sevgili Göki's Happy Life izleyicileri. Ee, günlerden çarşamba, saatimiz on bir yirmi altı. Ben işten çıktım. Direkt Özlem'e geldim. Kuaför Prestige Nürnberg'de tavsiye ederim. Ee, biraz onun istediği gibi olmadı. Ben inat ettim. İki tarafı da dedim aynı kes. O dedi yok abla dedi, biraz uzun olsun dedi. Sağ olsun benim iyiliğimi istiyor ama ben o kadar sıkıldım ki uzun saçtan yıkayıp çıkmayı çok özledim. Böyle kestirdim. Şu an daha hiçbir şey yok. Ee, eve gidince bir yıkanırım. Ondan sonra birazcık e, bakımlan çok daha değişik olur ama çok memnun kaldım yine her zamanki gibi. Burayı kulağımın arkasına, burası da böyle önde. Öyle arkadaşlar, bugün ilk iş günümdü biliyorsunuz. Çalıştım. Güzel geçti. İş arkadaşlarımı özlemişim, patronumu özlemişim. Ee, dışarıya çıkmayı, yani insanlar içine karışmayı özlemişim. Güzel geçti. Şimdi kısa bir postaneye uğramam lazım. Paket gelmiş. Ee, posta kutusuna sığmadı herhalde. AliExpress'ten acaba ne geldi bilmiyorum. Ee, gelirse zaten sizinle de paylaşırım. Eve gideyim. Şöyle bir üstümü başımı e, çıkartayım. Ondan sonra ilerleyen zamanda yine görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın şimdilik. Arkadaşlar eve geldim. Postaneye uğrayacağım demiştim ya. Postaneye uğradım. Ve geçen gün aldığım e, kahverengili eşofman takımının bir değişik modeli. Çünkü kahverengili kapşonluydu. Bu kapşonsuz. Şöyle göstereyim size. Böyle siyah, böyle tiril tiril. Bu da aynı şekilde gene böyle hafif İspanyol paça e, bir ev giysisi. E, ben başka bir şey geldi diye tahmin etmiştim ama bu gelmiş olsun. Ummadığım şeyler geliyor, öbürküleri gelmiyor. Şimdilik bu kadar. Çok sevgili Göki's Happy Life sevenleri, ee, bir video günlüğüme hoş geldiniz. Günlerden cuma, hayırlı cumalar bu arada. Ben çalıştım, geldim, yattım, kalktım. Ee, yarın da çalışıyorum ama yarın e, sevgili bizim Uğur abimiz, Kürşat'ın evinin, evinin tamiriyle ilgilenen, Kürşat'ın e, yatak odasının gardırobunu kuracak. Onun için ona şimdi beraber sizinle bir tepsi revani yapacağız. Ee, şey rüşvet olarak. Onun için arkada Ken'i hazırladım, ışığımızı yaktım. Ee, bugün ben Ikea'dan alışveriş yaptım. Ee, bizler için alışveriş yasağı vardı. Yani açıktı Ikea ama sadece e, online sipariş için. Şöyle çevireyim. Kürşat'a işte evine çöp kutusu, işte tuvalet fırçası, şamdan, işte yedi sekiz tane nevresim falan aldım.
Bunlar büyük ölçü çünkü e, normalde çok pahalı. İşte mum aldım. Böyle bir lamba aldım falan filan. Onlar Kürşat'ın evine gidecek. Bayağı bir e, paracıklarımı harcadım. Mecburen ev ev düzülüyor yani. Her şey lazım. Ondan sonra cıma. Şimdi bana e, eğer Meltem izlerse bana kızacak, Gökmen abla ben sana söyleme demedim mi diyecek de. Biliyorsunuz ben bir şey saklamıyorum. E, neyse o söylüyorum. Olmasa da olmaz yani, benim utanılacak, ne bileyim saklayacak bir şeyim yok. Evle ilgili gelişmeler. Evet, galiba gerçekten evimiz e, satıldı. Burayı almak isteyenler vardı ya, hani kapora ödemişlerdi. Onlar bir türlü bankayla anlaşamadılar. Çünkü banka onlara on senelik e, taksitlere bölüyor. Bizimkiler evi almak isteyenler de on beş sene istiyorlar. E tabi on sene olunca ödemeleri de çok olacaktı falan filan. Ama en sonunda e, bu artık vazgeçiyorlar hani olmayacak diye. Sonra bankadan e, yeniden bir teklif geliyor. Tamam diyorlar ve ortada anlaşıyorlar. Kabul ediyorlar. Geçen işte salı günü geldiler e, met mezrolarla. İşte ölçtüler, biçtiler. İşte duvarımızı şuraya koyarız, yatağımızı buraya koyarız. Şimdi onlar onayladılar banka, bankanın gönderdiği teklifi. Ee, sadece bankadan orijinal kağıtlar bekleniyor. Ondan sonra da notere gidilecek. Ben onu diyorum artık, ben iş yerinde herkese söyledim bile. Allah kısmet ederse e, bu ay sonuna yetişirse bu olaylar. Çünkü noterde imza atmadan asla bir şeye kalkışmayacağım. Çünkü belli mi olur yani, olmayabilir gene, bir şeyler olabilir. Bu ay sonuna kadar e, iş yerine çıkışımı vermeyi düşünüyorum yetişirse. Yenilikler bu. Gene biz tabii heyecanlıyız, mutluyuz, e, bekliyoruz. Artık hayırlısından gitmek istiyoruz. Evle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Erkan abimle beraber e, Audi'nin yanına gittiler. Orada bir Çelik abimiz var, onun yanına gittiler. Şimdi biz e, sizinle beraber revanimizi yapalım. Ben kalan malzemeleri de hazırlayayım. Sonra yine görüşelim. Şimdi buraya aşağı yukarı göz kararı bir litre e, su koydum ve sekiz yüz gram da diyelim toz şeker koydum. Çok şekerli olmasın diye. Ondan sonra burada kenin içine beş tane yumurta kırdım. Ve şimdi bir buçuk su bardağı, su bardağı ölçüm bu. Şöyle göstereyim. Şöyle bir bardak, bir buçuk e, su bardağı da şeker koyup bir karıştır, karıştıralım. Şimdi bu ken bunları karıştırdı. Biraz yavaşlattım. Ee, içine bir paket kabartma tozu ekleyelim. Kabartma tozundan sonra bir paket de vanilya şekeri ekleyelim. Biraz daha karıştırsın.
Şimdi o karıştırdı. Ben Almanya'da bunu kullanıyorum. İrmik Hartweizen, yani biraz daha e, iri taneli irmik olmuş oluyor. Şöyle göstereyim. Bundan üç su bardağı ekleyelim içine. üç su bardağı irmiği de ekledikten sonra karıştırırken bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı da yoğurt ekleyeceğiz. Sonra kıvamımız bitmiştir. Ve bir su bardağı yoğurt arkadaşlar. Onu da şöyle kenardan içine bocalayalım. Bunu biraz karıştırdıktan sonra tepsimize dökerken görüşürüz. Şimdi bu karışımımızı alalım. Bu sefer ben borcamda yapacağım. Onun içine dökelim. Döktükten sonra şimdi açmış oldum. Yani önceden ısıtmadım. yüz doksan dereceye getirdim. Böyle üstü iyicene böyle e, kahverengi olana kadar pişirelim. Arkadaşlar revanimi çıkarttım. Böyle üstünde bir dalgalanma oldu. Her neyse. Ben bilerek böyle çok tutuyorum. Koyu seviyorum. Kendi damak tadıma göre de Uğur abime yapıyorum. Sıcağı sıcak döküyorum. Bilmiyorum sizler nasıl yapıyorsunuz. Ama ben senelerden beri hep böyle yaparım. Sıcağı sıcak. Çosur çosur. Revanimiz bitmiştir arkadaşlar. Yarına kadar güzelce dinlensin. Ondan sonra Uğur abimin ağzına layık afiyet olsun. Görüşürüz. Sevgili arkadaşlar, nasıl iki tane çocuk kuduruyorsa bunlar da böyle kuduruyorlar. Heh, ne oldu? Ne oldu? I love you Pars. Pars. <laughs> Merhabalar efendim. Bugün günlerden pazartesi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Bugün bizim günümüz. İyi mi e, olmuş kadın olarak dünyaya gelmemiz, kötü mü olmuş bilmiyorum. Allah yaratmış. Çok şükür halimize diyelim. Kadın olmak da bir dert. Olmamak da bir dert mi bilmiyorum. Hani uzaktan davulun sesi hep hoş gelirmiş. Ben mesela erkek olmayı tercih ederdim yani.
Gerçi e, çoğu erkeğin e, üstlendiği görevleri ben zaten üstlendim. Hani erkek kadın gibi yaşıyorum. Her neyse. Bu arada bugün benim e, en küçük başarılı yeğenimin doğum günü. Ömer'in doğum günü. Tuna ve Gülşah'ın e, minik oğulları üç yaşına girdi. Hayırlı bir e, yaş, yaşı olsun inşallah. Hayırlara vesile olsun. Sağlıkla, huzurla, ailesine, sevdiklerine güzel güzel günler geçirsin efendim. Ben bugün çalıştım. Ee, eve geldim. Daha sonra Fatoş arkadaşımı aldım ve tekrardan Ikea'ya alışverişe gittik. Biliyorsunuz Kürşat e, taşınma aşamasında kardeşinle beraber. Ona işte perde, perdeyi asmak için işte bilmiyorum ona ne deniyor. Gardinenstange yani perde, perde sopası böyle bir şey herhalde. İşte halıdır, e, yastıktır, yastık kılıfıdır, nevresimdir, öyle şeyler aldım. Dedim ki onu bugün halledeyim. Çünkü e, yarın bizim sevgili, artık kim bunu bunun kararını alıyorsa, e, yapma Sıla, ayağım acıyor kızım. Ne yapıyorsun? Bakın ne yapıyor bana. Aa, aa, ayağım acıyor, ayağım acıyor Sıla Sıla. <laughs> Terlimi çıkartacak. Yapma kızım. Au. Sıla. <laughs> Yani neyse arkadaşlar. E, dediğim gibi yarın e, Ikea Fürth'e bağlı. Nürnberg'de değil. Fürth'le Nürnberg arasında altı kilometre var. E, burada haftalık sayımlar oluyor. O sayımlar yüzün altında olduğu için birkaç günden beri e, Ikea'nın açılmasına izin veriliyor. Şöyle ki internete giriyorsunuz, online termin alıyor, randevu alıyorsunuz ve bizim Ikea'nın metrekaresine göre beş yüz yetmiş ya da beş yüz kırk kişi e, giriş yapabilecek. Sadece doksan dakika e, zamanları var. Böyle bir barkod veriyorlarmış. Girişte o barkodu e, işte başlatıyorlar. doksan dakika sonra o insan çıkmadığı zaman içeride anons yapılıyormuş. İşte e, Bayan Gökben dışarı çıkınız gibilerinden. Ama ve lakin bugün e, sabah bu kararın alındığını bize söylediler. İlerleyen saatlerde saat ona doğru bu haftalık e, şey açıklandı. Hastalık sayısı açıklandı. Yani yüzde oranı yüzde yirmi beş nokta elli altıya çıkmış.
Yani yüzü geçti, geçtiği için normalde açılmıyor. Ama demişler ki bu işte artık devlet mi diyeyim, ne diyeyim, belediye, belediye mi diyeyim, kim karar veriyorsa ona. Demişler ki size üç gün müddet, yani size derken yani bu açık kalma şeyi üç gün. Eğer üç gün sonra da yüzün altına tekrar düşmezse tekrar kapanıyor. Yani benim kanaatimce kapanacak. Çünkü daha bugünden yüzde yirmi beşi falan gördüyse geçer. Yani düşmez. Ben kesinlikle inanmıyorum. Ha, düşerse tabii herkesin işine gelir mi diyeyim, yani patronların işine gelir, e, mal sahiplerinin işine gelir, herkesin işine gelir. Bizim de mecburen işimize gelmek zorunda. Çünkü patronlar öyle istiyor. İnşallah ben artık bu haftadan da ümitliyim de bu hafta olmasa bile önümüzdeki hafta başında illaki bir e, noterden terminimizi almış olur herhalde sevgili Meltem. Ondan sonra işte noter termininden sonra her şey çok çabuk gidecek. Hayırlısına bakalım. Hafta sonum güzel geçti. Ha ben bu arada Revani'yi çekmişim en son. Ondan sonra bu kameramı da evde bırakmışım, gitmişim. Revanim çok güzel oldu. Onun bir resmini paylaşırım. Kendimize de ayırdık. Uğur abime de gönderdim. Ee, annemlere de götürdüm. Biz cumartesi günü işten sonra büyük abim beni aldı. Onunla beraber anneme gittik. Çünkü demiştim ya öyle karar aldık diye. Ee, ayın ilk cumartesi üç kardeş gideceğiz. Annemizle babamızla kalacağız diye. Ee, onu yaptık. Küçük kardeşim gelemedi. Hanımı çalışıyor çünkü. Küçük e, oğlu var, kızı var. Olmadı. Dersler falan filan. Ama biz gittik. Çok güzel geçti. Çok e, eğlenceliydi. Eski resimler işte ben negatifleri e, hard diske indirmiştim ya. Oradan işte televizyonda baktık. İşte her resimde durduk. İşte babam, annem anılarını tazelediler. Anlattılar işte şurada şöyle olmuştu, bu olmuştu falan. Yani güzel e, bir cumartesi gecesi geçirdik. Sabah, pazar sabahı kalktık. Ha bu arada gece küçük oğlum da geldi benim. Pazar kalktık. Hep beraber ailece kahvaltı ettik. Ondan sonra e, herkes, abimin kızı geldi, oğlu geldi. İki arkadaşı da geldiler kısa olarak. Hüseyin'le e, Serkan. Yani güzeldi. Güzel bir hafta sonu geçirmiş olduk. Sonra herkes gene evine döndü. Öyle dün zaten işte dün döndük. E, pazardı. Bugün pazartesi bitmek üzere olmuş. Saatimiz on sekiz yirmi dört. Şimdi Yapacak hiçbir şeyim yok. Kahve içiyorum. Çamaşır yıkanıyor. Sılalar kudurdu. Şimdi uzandılar. Erkan abimin yanımda. Kürşat işte. Öğlenci çalışıyor. Gece on buçukta çıkacak. Saruhan e, Fürth'e gitti. Falan filan arkadaşlar. Yine görüşürüz. Hatta tam görüşürüz olsun. Ben bu video günlüğünü burada bitireyim. Bu sefer de hep öyle diyorum da sonunda çok uzun oluyor. Ben dediğim gibi kontrol etmiyorum. Ben şimdi bu e, kamerayı kapattıktan sonra hemen programa yükleyeceğim, keseceğim, biçeceğim ve kontrol etmeden e, YouTube'a yükleyeceğim. Benim pis huyum. Kontrol edeceğim diyorum. Aman diyorum bir şey yoktur. Yüklüyorum. Ondan sonra bir bakıyorum. Aa şurada şöyle olmuş, böyle olmuş falan filan. Evet, ben bu video günlüğünü burada bitireyim. Yeni bir video günlüğünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar bütün kadınlarımızın Kadınlar Günü kutlu olsun. Bir güne sığdırmayalım. Her gün kadının kadın olduğunu unutmayın. Bu nasıl bir cümle oldu? Kadınları sevin. Kadınlar çiçektir. Kadınlar, kadınların emeği, işi gözükmüyor maalesef. Ama inanın kadınların çok işi var. Temizlik olsun. Yani bilenler zaten biliyor. Benim fazla bir şey söylememe gerek yok. Diğer video günlüğüne başlarken inşallah güzel haberlerle başlarım. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Beni beğenmeyi, beni izlemeyi, yorumlar yapmayı, abone toplamayı, yeni aboneler bulmayı unutmayın sevgili izleyenlerim. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.